Ben yine bowl'a başlıyorum. Oğlum az önce olanı gördünüz mü chat? <laughs> Yapalım yap, abone gelsin yapalım oğlum. <laughs> Beni bana ilgilendiriyor. Hadi ya bir duelist Yasuo başlayalım abi. Bir kere de biz mutlu olalım ya.
Ölüm onları bekliyor.
Ray da geldi. Brawler da alırım. Rakan iyidir her zaman. Vi'yi tutalım. Ee, şu ikisini satalım. Maokai'yi dayan alalım. Şunu satalım. Rakan dursun ya. Rakan dursun abi. Rakan kuvvetli. Şunu satıp Teemo'yu alalım ya. Yani Diana atarsa Diana gidelim diye yaptım bunu. <clears throat> Aa, bir de bir kılıç daha attı lan. Oğlum bir de zırh attı lan. Bir şey diyeyim mi? Çok güzel Yasuo da gidilir ha. Alırsam bak. Alırsam beni sikin. Ama dur, sikmeden önce alabiliriz belki. Çatır çutur sikersiniz abi. Tam son anda attı. Normalde Teemo'yu atıp şey yapacaktım. Ölüm kılıcını, kılıcını çakacaktık da. Rabadon ne lan? Morello yapmamış mesela. Direkt Rabadon başlamış Little. Allah Allah. Adam Chosen'sız yedi Yasuo bulmuş. Nasıl ya? Vay amına koyayım. Görüyor musun millete?
Bu hiç hoşlarına
Şöyle yapsak kadime açarız. Kadime aç mesela kadime açmam. Mesela benim ne sikime yarayacak hocam. Çok manyak manyak insanlar geliyor yalnız. Bu Zed var ya, yargıda atır. iki yüz dört A D ne? Biraz daha dayan vay bitiririz zaten. Lan Yasuo'yu tutalım bari oğlum. Adam üçledi lan. Mesela bana Diana seçilmiş atsa ağlarız herhalde değil mi? O kılıcı nasıl piç ettin bahtam diye. Rakan alalım. Şunları satalım. Şuraya basalım. O şeyi istiyorum.
Öfkenin kanatların.
Ee, bir brawler daha atabileydi iyiydi tabi de. O biçici Pyke. Biçici Pyke demek şey demek abi. Ee, Z gidiyorum demek aslında. Türkçe meali bu. Dönüşeceğim mi artık hocam ya?
Tükür bakayım abinin suratına. İyi, Bow gitti, en azından belti alabiliriz. Ya Bow ya belt alacaktık. Bow'u bırakmazdım. Belt almam iyi oldu. Fuji de direkt red çıkmaya çalışıyor bak. Bir tane Brawler. Bir Brawler istiyor oraya. Ben bunu şimdilik Rakan'a vereceğim ya. <laughs> Şay'ın atlayışa bak. <laughs> Deminden şimdi atladı Şay. Ya Lulu ikiyi zaten kullanmayacağım. Satalım Lulu'yu, golda çıkalım. Yok kanka yok, denedik biz onu. Sivir üç, Sivir üç yaparsan beni ara. Ara beni lütfen. Maokai üç de yaparsak oynarız yani, çok da şey değil. Wukong için çok geç artık. Oo, Boris Zed'i bulmuş. Hocam peki ya Bo bulamazsan? Ya full win streak'ten gidersen? Dedik lose aldı adam. Oğlum ne kadar garip grup şeyler geliyor. Oğlum ben beş level'a bu arada hani ciddi anlamda beş level'a basma sebebim hani belki üç paralık seçilmiş görürüm yüzde beş ile falan. Durmadan T F falan atıyor böyle salak salak. Öncü Wukong falan atıyor. Şay çok komik ya. Kritik gelsin hoş yaparım mesela. Maokai'yi üçler miyim? Sanmıyorum. Sağ ol. Aa, Nunu geldi, güzel. Hayattaki en kolay... Kanka tamam la oğlum. Ne yapacaksın? Aa, Yasuo üçledi ama diyor ki ben Yasuo gitmeyeceğim diyor. Yasuo üçlemiş olmam benim Yasuo gideceğim anlamına gelmiyor de, diyor Despinoza yine. Yine götü kaşınıyor. Yine Kayle oynayıp yedinci olacağım diyor.
Fuji'ye de seçilmiş gelmemiş. G S Little ne oynuyor? Çağrıcı değil mi? Direkt ya aslında var ya bak, oyunu böyle oynayacaksın ha. Şuradan Zed'i alalım da şu Zed'i üçletme, üçletmeyelim şu herife ya. Al sopa vereyim kardeşim. Sen daha fazla vur. kırk bir vur. Çağrıcı. Öncü. Kavga dövüş. Boris bu arada bir tane bol bulursa bitirir oyunu ha. Bu da sıkıntı mesela. Irelia iki kuvvetli çar ya. Shen de bulmuş. Oy. Burası da kuvvetliymiş lan. Tam Kench'i alalım dursun. Şunu satalım. Yani bu arada burası sekize kadar tutsun yani. Sonrasında ne bileyim belki Olaf malaf atar. Şaydan Olaf'a döneriz. Yani şunları ikilesek falan güzel olur da. Vay Yumi iki Blue bir de. Ya çok sıkıntı var ya, çok saçma oluyor. Ama Rakan iyi reddedi. Dönüştü sonunda. Rakan bir ulti daha atabilir mi? Aldık aldık burayı. Rakan iyi ya Rakan. Güzel taşıyor red'i. Yani kritik alınabilir de. Ya, Bow'u bırakmasaydınız keşke şu adama ya. Ne alalım? Belt almayalım. Sopa mı alsak ya? Sopa alalım hadi. Kadim Orman Rakan. Hmm.
Öfkenin kanatları.
Zaten iki yani. Çok da aslında çok fark ediyor da. Kadim Orman yok, Brawler lazım ya. Brawler'a gidelim ya. Bak burası bizi yenmişti. Hatırlıyorsunuz mu? Ulti at Rakan. Attı vallahi. Ah be. Doğuş sandım. Ya ama bu gece mi geliyor? Hiç bu gece ya gece hiç gelmiyor ya. Sabaha doğru falan geliyor genelde. Bence böyle yapsak daha worth mi olur? Ama Vayne ultisi çok iş yapıyor ya. Ya Rahmetsin Zed ya.
Ne yaması kanka? Yama geliyor. Mesela Elias falan çok O P oluyor. Şu dövüşçü olsaydı bitirirdik oyunu. Oha Şahin ne güzel kurtuldu lan. Oy altıymış bu adam. Şahin dönüşeceğim mi artık? İyi bir kişi aldı. Ya ah be oğlum, şu White dövüşçü olsa çok tatlı olmaz mıydı? altı dövüşçüye çıkardık. Swain koyarım falan, şeyle oynarım. Sömürücüyle oynarım. Bakalım ne geliyor buraya. Kritik geldi. Oo. Oo. Ben buraya sekize gideceğim ya. Hocam ben bir sana bir hocunu vereyim. Tamam mı? Bir kere aradım yalandan. Çok güzel de. Ananı sikeyim. Ulvi Kal mı? Ne oynayacağım ben galiba ya. Ulvi Kal da gelmezsin yani. Item yok ama. Kompu döndürebilir miyim ya Ulvi Kal'a? Döndürürüm abi. Döndürürüm, net döndürürüm. Net döndürürüm. Hayır, bir tane bova bakar oyun. Seju var, güzel. Ne diyorsun Ulvi Kal sence bait midir? Şunu bir salalım. Şunu bir koyalım. Hocunu verelim şuna. Şimdilik Maokai'yi verelim bunu. Neyin stun'ını yedi lan bu? Kal bırakılır mı? Aynen öyle. Kal bırakılır mı abi? Doğru tepki bu. Ya trap'ten stun mı yenilir ya? Şimdi bir dakika. Bir kere Kal burada olmayacak, tamam mı? Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, şey olmadığı için, R F C olmadığı için Kal burada pek iş görmez. Bundan atak çalmasın ya. Bunu böyle yapalım. Kayle'in pençeden şey yapması çok saçma yalnız ha, damage yemesi. Bu Boris bu arada içimizde gezdirecek.
Öldürebildiğimiz kadar öldürelim hocam. Çok güzel. Onu da ah be. Aha bir spatula daha var lan. Almadım mı o spatulayı da? Sonra ta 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 ta. Hayır, hayır, hayır. Alma işte, alma. Ne işine yarayacak ya? Anlat bir, ne işine yarayacak ya? Ne yap, ne gittiğini de bilmiyorsun ki.
Gölgelerim içinden.
Bov at lan. Aha bov attı. Oğlum iyi kalpliymişim. Vallahi temiz kalpliyim ha. Vallahi var ya çok temiz kalpliyim. Şu kalsın. Bileli zar değil mi? Bunlar dursun. Ne güzel stun yedik la. Kayle ne güzel hiçbir şey yapamadı. Dın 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 dın. Çok demeçler yemiyoruz, o yüzden okey. Hayır aslında Divine var oğlum. Bak Ulvi ne diyor hocam? Kitle kontrol etkilerini kaldırıyor. Niye kalkmıyor benim kitle kontrolü?
Tüy yağmurum.
Ya demiyor ki, bakmıyorum demiyor ki. Sikseler hiç böyle olmazdı.
Kuzu seçer.
Kurt saldırır.
Şunu alalım. Şunu koyalım. Abi ne olur ligi söyle. Ünlem rank, ünlem rank falan diye spamliyorlar. Hani onu kaldıramıyorum. Rabadon, Runan falan yapsak şeye. Burada arayalım artık, parayı bitirelim hocam. Divine gördüğüm her şeyi tıklıyoruz. Mo Kayle geldi bir daha. Bir daha Kayle geldi. Bu ne abi?
Kuzu seçer.
Kurt saldırır.
Ölüm onları
İrelia geldi. İrelia istiyorum. Ee, seni saldım. Xayah istedik.
Madem öyle istiyorsun, tamam.
Lan Xayah, Xayah, Xayah. Kimin yerine? Şunun yerine. İyi Kayle geldi bu arada.
Tüy yağmuru.
Morgana'ları istemiyorum hocam. Saldık. Burayı da saldık. Game satış inanılmaz büyük. Çünkü para veriyorlar bana. <laughs> Çünkü para veriyorlar. Tam dört Ulvi'yiz değil mi? Şunun yerine Yone koyabiliriz.
Madem öyle istiyorsun, tamam. Dans başlıyor.
Çok güzel upgrade geldi.
Hayatın pahasına dans.
Biliyorum biliyorum zaten söyleyin. Ben eleştiriye açayım abi. Ne zaman kapalı olduk eleştiriye ya. Bunun yerine Yone koysam daha tatlı olabilir sanki ya. Yani zarı kullansam mesela beş tane falan çıkmayacak karşımıza. Son şeyde hani son mesela arayalım arayalım tamam mı mesela? O anda kullanalım ki hani çıksın karşımıza.
Vakit geldi.
Mesela son ikide kullanırım. Genelde son ikide çıkıyor. Da şu Irelia ikileseydik iyiydi. Aa son iki. Burayı kilitleyelim. Bu arada Xayah da çok tehlikeli şu an.
Tüy yağmuru.
Katarina ne döndün be? Kay gelirse ortadan direkt Kayle'ye yapıştırırız ya. Zeke alırız. Zeke çok da güzel olurur yani. Kayle yok değil mi ortada ya? Trap alabilirim. Zerot alabilirim abi. Kayle istiyorsak abi sekiz level'da Kind'e basıyoruz. Arkadaşlar. sekiz level'dayız. Kind'e basıyoruz. Okey, hazır mıyız? Evet abi.
Tam nereye gidiyoruz?
Ya amına koyayım, dümdüz arasam daha iyiydi ya. Ya bu arada red'i buna falan vermeyelim. Ya burada da Kayle varmış ki. Bu nasıl kalktı lan? Bunun kalkması lazım normalde. Keşke buraya alsaydık.
Tüy yağmuru.
Yeni buldu ama değil mi bu Kayle'ı? Kayle yoktu ki oğlum bunda. Biz bunu az önce oynadık. Hiç bakmadım ha. Neyse İrelia ekledik. Mezara kazar dinine kadar. dokuz cengaver oğlum. Bana gelme ya Fuji. Fuji comeback'i attı ama Fuji comeback'i koydu.
Desponoza. Biraz daha mantıklı. Yani daha iyi bir eşleşme. Keşke Olaf'a vursak acaba. Benimkinin hızı daha yüksek olması lazım. Çocuğu ne? Onu. Ya Elderwood ne alaka? Bana burada bir tane Elderwood göster. Zaya. <laughs> Olabilir. Niye? Ne alaka ya? <laughs> Elderwood ne alaka ya? Ha düellocu at, ne bileyim. Atma bir şey. <laughs> O da iyi. Elderwood boş kankam ya. Aa, Lee Sin geldi. Şu Lee Sin istiyoruz. Bak bu Lee Sin iyi geldi brocum. Lee Sin'e, hepsini Lee Sin'e vereyim ben. Dur şunu şuna verelim. Buna kadim verelim. Stat olsun. Ee, üçlesek şunu. Ay ikilesek Yuumi'yi. Şu var ya Kayla, adamın seçilmiş kaybolması çok üzdü beni. Bak direkt tek atacak Olaf'a. Bak izle izle. Atamadık. Aa başkasını attı lan.
Tüy yağmurum.
İyi burayı kazandık biz. Bu ikisi beraber oynasa. Kimse ölmemiş lan, lobiye bak. Gold biriktirelim, gold biriktirelim. Ruh önemli ama ya, hayvan gibi attack speed veriyor. Aslında çok da hayvan değil ama ufak hayvan. Tamam, G S Little'la ben oynadım değil mi? O bir daha bana gelmeyecek nasıl olsa. Büyük ihtimalle Ekpe gelecek. Desponoza da gelebilir. Bir tık sağa çekecektim ya. Aa Şerif geldi. Güzel güzel. Doğru, çok doğru bir hamle. Lan oğlum bunu atmadı mı o tekmeyi? Tekmeler karıştı. Kazandık ama yine de bence. O her türlü kaldırıyor.
Tüy yağmurum.
Kazandık ama. Ölür ölür ya, on bir yer buradan. Aa Nani? Ya ona gidiyor ama o. Tamam gitsin ona.
Posalın iştahı yerinde.
Belki Lee iki falan olur. Hani Yuumi iki olabilir. Yone iki olabilir. Yuumi iki. Oha! Lee Sin bug yaptı bu arada ha. Nasıl yaptı anlamadım. Bir şey oldu orada. Burayı kaybettik değil mi? Ya bir candan inanılmaz ya. Kayları satıyoruz abi.
Zamanı geldi.
Ama yeter, başım döndü lan. Hadi Kayle, ne yapıyorsun oğlum? Oğlum Divine, bir şey soracağım. Divine'ı açınca bu nasıl C C yiyor lan? Divine'ı açmadan mı C C yemesi lazım? Çok saçma. Bu Divine'ın C C önleme mekaniğini ben anlamıyorum hocam.